Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz. Arkadaşlar bakın burada 10-15 tane köpek var. Hepsi de büyük köpekler. Büyük ihtimalle bir dişi var. Bu görüntüler Erzincan'dan arkadaşlar. 4-5 yıl öncesine ait. Ama biraz sonra izleyeceğiniz görüntü 3-4 hafta öncesine ait. Bu köpeğin parçalanması. Hani böyle durumlarda fazla yaklaşmayın arkadaşlar. Çünkü köpekler çok asabi oluyorlar. Ve huyunu suyunu bilmediğiniz köpekler. Kuduz olabilir. Ya sizi ısırabilir. Böyle durumlarda fazla köpeklere yaklaşmayın. Bulaşıcı hastalık olabilir. Dikkatli olmanız lazım. Tabii görüntüyü izledikten sonra yorum yapacağız arkadaşlar hep beraber. Bu köpeklerin akıbeti hakkında. Ondan sonra kuzumuzun nasıl parçalandığını sizlerle paylaşacağım. Şimdi boğuş videosuna geçelim. Bakın burada arkadaşlar 7-8 tane köpek bir köpeği parçalıyor. Videonun devamında ne olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimalle köpek ölmüştür. İnsanlar yaklaşamamışlar. Bunlar başıboş köpekler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köpeği parçalıyorlar. Tabi video kısa bir video. Kim çektiğini bilmiyorum. Belki kadın çekmiştir. Belki bir çocuk çekmiştir. Tabi müdahale edemiyorlar. Korkuyorlar insanlar. Çok rahatsız olmuşlar bu durumlardan. Yani büyük ihtimalle o köpek ölür arkadaşlar. Çünkü sıcak olduğu için belki de o anda ölmüştür. Burada 8-9 tane köpek var. 2 dakikada parçalarlar. Bir de videonun sesi yoktu. Sesi olsaydı orada anlardınız. O köpek şimdi bayağı bağırıyordur. Çok kötü bir durum yani, onu hiçbir insan yaşamak istemez. Allah korusun orada bir çocuk da olabilirdi. Orada bir kadın da olabilirdi. Yaşlı biri de olabilirdi. Tabi burada hem bize görev düşüyor hem de yetkililere. Şimdi bayağı köpekleri alıyorlar, seviyorlar, büyütüyorlar. Ondan sonra sokaklara salıyorlar. Bunun gerçekten ağır cezaları olması lazım. Yoksa bu durumun önüne geçilmez. Şimdi biraz sonra da arkadaşlar onların nasıl bizim kuzumuzu parçaladıklarını, canlı canlı parçaladıklarını anlatacağım size. Yani çok duygusal olan arkadaşlarımız onu dinlemeyebilir. Çünkü benim 1-2 ay gözümün önünden gitmedi. Çok kötü oldum yani. Ondan sonra da bu köpeklerin akıbeti hakkında konuşuruz. Yani bu köpekler her sene Türkiye'de 1-2 kişinin ölümüne sebebiyet veriyorlar.
Geçen sene de öyle bir olay yaşanmıştı. Bir kişi ölmüştü herhalde Adana'da. Araştırdığıma göre. Tabi bu köpeklerin de suçu yok. Hayvanlar aç kalabilir. Ya da sürekli badireler atlatıyorlar sokaklarda. Bir zamandan sonra vahşileşiyorlar. Yani kendi gözlerimle bile gördüm. 5-10 tane köpek bir grup olmuşlar. Böyle dağlarda dolaşıyorlar. Koyunlar falan saldırıyorlar. Aynı kurt gibi olmuşlar. Gitgide vahşileşiyorlar. Bir de onların yavruları olduğunu düşünün arkadaşlar orada. Dağda. Onlar iyice yabanileşirler. Tabi burada biraz daha barınaklarımız yetersiz. Biraz daha sahip çıkılmalı. Bol bol dişiler kısırlaştırılması lazım tabi. Böylece önüne geçmiş olabiliriz. Yani şimdi bu köpekler tarafından bakalım olaya. Geçen sene ben geziyordum böyle. 2 tane 3 tane köpek vardı. O da sokakta dolanıyorlardı. Birden köpekler kaçıştılar. Biri bir tarafa kaçtı, biri bir tarafa. Ben de Allah Allah dedim kendi kendime. Ne oldu bu köpeklere böyle? Belediyenin arabası geliyordu arkadaşlar. Sesten tanımışlar, köpekler kaçışıyorlar. Yani tabii onlar için de kötü oluyor. İnsanlar için de kötü oluyor. Belediye toplamazsa insanlar için kötü olabilir. Yani sıkıntılı bir durum. O yüzden işin köküne inmek lazım. Hiç alıp beslememeleri lazım. Böyle köpek besleyemeyecek insanlar alıyorlar. Bir iki ay hevesinden sonra sokağa salıyorlar. Çok yanlış bir durum. O köpek orada yavruluyor. Dövüyorlar. Aç kalıyor sokaklarda. Araba çarpıyor. Sakat oluyor. Uyuz oluyor. Yaralanıyor, kurtlanıyor. Çok kötü bir durum yani. Gerçekten bayağı önce birkaç tane de eğer kışın böyle köpek görürsem onları alıp iyileştirmeyi düşünüyorum. Çok sıkıntılı bir durum. Hayırlısı. Yine konuşuruz onun üzerinde. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlara bu köpeklerin akıbetini yazabilirsiniz. Nasıl yapılmalı, ne yapılmalı, nasıl başa çıkılmalı. Yani ağır cezalar olması lazım. Sokaklara atanlara ağır ceza yazmaları lazım. Biraz da bu köpeklerin toplanıp böyle barınaklarda muhafaza edilmesi lazım. Çünkü orada bir çocuk geçse saldırsalar öldürebilirler. Şimdi geçelim bizim kuzumuza. Asun. Nasılsın aslan parçası? Bizim kuzumuzun durumu çok daha kötü. Bu köpeğin işte yani kan görmedik. Görüntü biraz bozuk ama sesini de duymadık. Şimdi bizim arkadaşlar bir koyunumuz vardı. Kıştı. Yani kış değildi, bahar. Bahardı arkadaşlar. Bahara doğruydu. Doğum yaptı hayvan.
İkiz getirdi. Birini ben doğurttum, birini kendim doğurmuştu. Hayvanı aldım, götürdüm bahçemize koydum. Dedim burada biraz güneşlensin. Yavrularını kurutmuş olur. Rahatça burada durur. Aradan böyle 4-5 dakika geçti. Dedim kuzuya bir bakayım, kargalar falan zarar vermesin. Annesi sanki biraz tedirgin oldu gibi. Meğleme sesi geldi. Gittim. Kuzu yok bir tanesi. Koyun tedirgin. Bahçe duvarlarla çevrili. Ama fazla duvarlar yüksek değil. Yani bu zamana kadar da öyle bir durum yaşamamıştık gerçekten. Neyse arkadaşlar, birazcık durdum. Böyle hayvanların yem yedikleri yemliklerin altına bakıyorum. Duvarın kenarına bakıyorum. Sağa bakıyorum. Sola bakıyorum. Hiç aklıma gelmiyor yani. Durdum durdum. Dedim bir de şu duvardan arkaya bakayım. Koyun çünkü sürekli o tarafa doğru bakıyor. Oraya doğru meyliyor koyun. Bir baktım. Kafamı bir uzattım arkadaşlar duvardan. O anda köpekle böyle göz göze geldik. Kuzu böyle yarı canlı. Kuzunun boynu falan değil de böyle arka tarafından midesini böyle bağırsaklarını çıkarmış. Köpeğin ağzı kan. O anda köpekle böyle burun buruna geldik. Yani bir an dedim, düşündüm, kötü düşünceler geldi aklıma. Yani bile vurmak bile geldi aklıma köpeği. O anda. Çünkü öyle bir kötü bir durumdu ki. Kuzu yaşıyor, bağırsaklar dışarıda. Karnı deşilmiş. Köpeğin ağzı kan, orada onu yemeye çalışıyor. Annesi kuzunun bir yandan meyliyor. Doğumun üzerinden 10 dakika geçti. Ondan sonra düşündüm. Dedim ki yani şimdi sen bu köpeğin günahını nasıl ödeyeceksin? Tamam iyi hoş vurdun köpeği. Yani bu köpeğin günahından nasıl sıyrılacaksın? Tabi biraz zaman geçtikten sonra, düşündükten sonra köpeğin de haklı olduğunu anladım. Köpek aç arkadaşlar ve memeleri de vardı. Büyük ihtimalle yavruluydu. Yine de o şekilde biraz ekmek falan verdim köpeğe. Kuzuyu yedi zaten. Kuzuyu yapacak bir şey yok. İlk başta biraz kovaladım. Ondan sonra düşününce yani dedim köpek yapacağı bir şey yok. Aç kalmış. Yavrular var. Onu da beslemesi lazım. Yani kurt tutsaydı ya da başka bir yerde ölseydi o kadar gam yemezdim ama o kuzunun böyle yarı canlı bağırsaklarının dışarıda olduğunu görünce gerçekten içim bir tuhaf oldu. Kurt tutsa arkadaşlar direkt boynu sıkıp nefessiz bırakıyor ve öldürüyor. Ama bu kuzu yaşıyor, bir yandan da köpek onu yiyor. Bu durum çok kötü yani. İnsan nasıl cinnete geldiğini ben bilmiyordum. Çok şaşırıyordum yani ama o anda insan cinnete geliyor gerçekten. Onu gördüğüm zaman. Bir iki ay rüyalarımdan çıkmadı. Her gün aklıma geldi o kuzunun o durumu. Çok üzüldüm. Ondan sonra köpeği de haklı buldum. O hayvan da avlanıyor orada. Aç. Kim bilir nereden geldi bizim köye. Ya da neler çekti. Belki yavruları da onun açlıktan öldü. Bilemiyorum. Köpek de artık en son çare kuzuya saldırmış.
Bir iki gün geçti. Ondan sonra bir ekmek falan verdim. Tabii ekmeği bizim evimin orada vermiyorum da bizim orada görünce kovalıyorum köpeği. Uzağa gittiğimiz zaman ekmek falan çıkarıp veriyorum. Ondan sonra bir iki gün sonra köpek kayboldu gitti. Belki de başka bir köye gitmişti. Belki de vurmuşlardır. Yani vurmak bunun çözümü değil. Önemli olan bunların sokaklara düşmemesi, bu köpeklerin aç kalmamaları. O kuzu hala aklıma geliyor yani. Bir yıl geçti üzerinden. Ben de bu görüntüleri görünce arkadaşlar o kuzu geldi yine aklıma. İlker abiden sağ olsun rica ettim. Çarık Medya'dan. Zaten biraz önce görüntüleri izlediniz. Çok kötü bir durum. Bunun önüne geçilmesi lazım. Böyle olmaz yani. Hem o hayvanlara yazık oluyor hem bize yazık oluyor. Belki de mesela bizim orada kuzumuzu yemeseydi belki de bir çocuğa saldıracaktı. Yine hayırlısı olsun. Yapacak bir şey yok. Ama o kuzuya çok üzüldüm. Hiç aklımdan çıkmaz yani. O canlı canlı o köpeğin o kuzuyu yemesi beni gerçekten çok üzdü. Hala da aklıma geliyor. Acilen bu köpeklerin önüne geçilmeli. Tabi bunlar için de güzel yerler kurulmalı. Bazı, bazı barınaklar gerçekten çok kötü. Gidip gördüğüm barınaklar var. Köpeklerin durumları vahim. Aç kalıyor bazı barınaklarda. Ama tabi güzel barınaklar da var. Hayvanseverler bunları güzel denetlemeleri lazım. Elimizden geldiğince hem o köpekleri hem de bizim zarar görmememiz lazım. İnşallah böyle durumlar çok azalır. Bu videomuz da böyle oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Biraz üzüldük ama yapacak bir şey yok. Keçilerimiz de üzgün bir şekilde bizi dinlediler. Sanki anlıyormuş gibi. Mahsun. Şşt, Mahsun. Mahsun hipnotize oldu. Mahsun. Şşt, Mahsun. Uyudun mu? Mahsun gel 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 gel. Mahsun arkadaşlar. Çok duygulandı herhalde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yorumlara yazabilirsiniz. Bu köpeklerin böyle çoğalmasının önüne nasıl geçebileceğimizi.